Şimdi Trossard'la ilgili konuşalım.
Trossard'la ilgili birkaç şey söyleyebiliriz.
Çünkü eğer transferi gerçekleşirse bence bu sezonun yine tüm takımlarımız adına konuşuyorum, en iyi transferlerinden bir tanesi olacak.
Çok isim geçti değil mi Fenerbahçe ile ilgili? Çok önemli isimler. Ben açık söyleyeyim, beni en fazla heyecanlandıran isim Leandro Trossard. Hani her transferde bir risk vardır. Oyuncuya göre değişir.
Mutlaka.
Ama Trossard bir transferde ne kadar az risk varsa o kadar az risk içerir. O kadar garanti bir oyuncu performansı. Çok profesyoneldir. Bakın, çok iyi bir takım oyuncusudur. Yeteneklerinin dışında iyi bir takım oyuncusudur. Taktik disiplini, taktik aidiyeti yüksektir. Birkaç farklı pozisyonda oynatırsınız.
Doğru.
Hatta şöyle söyleyeyim, maçın bir bölümünde geçsen sol bek edersin Trossard'a, oynar. Elinden geleni yapar. Öyle bir oyuncuya. Takım için her şeyini yapan saha içinde ve bunların dışında da üst düzey bir yetenek, üst düzey skor katkısı vaat eden bir oyuncu Leandro Trossard. Arsenal'de çok iyi bir görev oyuncusu oldu. Yeri geldi Martinez'in yerine oynadı. Yeri geldi 9 numarada oynadı. Yeri geldi onun arkasında oynadı Odegaard'ın yokluğunda. Birçok farklı pozisyon oynadı. Her oyuna girdiğinde katkı verdi. Her maç ilk 11'de oynadığında katkı verdi. Çok üst düzey bir oyuncu. 30 yaşında. Bugün Erdem galiba Dirk Kuyt tarzı bir oyuncu arıyor Fenerbahçe demişti. Çok doğru bir tanım. Hani hem yetenek, hem aidiyet, hem profesyonellik, hem takım oyuncusu, soyunma odası oyuncusu.
Hepsi bir arada.
Hepsini barındıran gerçekten de dört dörtlük bir oyuncu Leandro Trossard. Fenerbahçe alırsa çok çok büyük bir iş yapar bence. Çünkü hani Arsenal'in planlarında olan bir oyuncu, sözleşmesinin son senesi olduğu için diyor ki İngiliz basını, Arsenal bir para kazanmak isteyebilir oyuncudan. Son senesi olduğu için, 30 yaşında olduğu için Fenerbahçe ekonomik şartları yerine getirir ama oyuncuyu ikna etmek bence zor olur. İşin para kısmında Fenerbahçe sorun yaşamaz. Oyuncunun beklentilerini, kulübün beklentilerini karşılar. Ama Trossard gibi bir oyuncuyu buraya getirebilmek kolay değil. Çünkü bugün ben Arsenal'den gidiyorum dese emin ol 10 tane Premier Lig, 8 tane La Liga kulübü sıraya girer. Öyle değerli bir oyuncu.
Kesin.
Çok dediğim gibi beni heyecanlandıran bir isim. Umarım Fenerbahçe alır. Hani tam böyle ihtiyaçları karşılayacak, Fenerbahçe'yi hedefe götürebilecek bir oyuncu. Çok heyecanlandırıcı açıkçası Trossard ismi.
Çünkü Fenerbahçe Jhon Duran gibi zaten santrofora önemli bir hamle yaptı.
Onun arkasında evet besleyici bağlantı olabilecek.
Mutlaka evet kenarları da
Trossard'ı Arsenal kaç paraya almıştı? Çok yüksek maliyetten almıştı yanılmıyorsam.
Çok çok yüksek 30-35 milyon euro seviyesinde olduğunu
hemen söyleyeyim hocam, o
Yok, ben
düşünüyorum.
civarlarda 24.
daha yüksek.
24 milyon euroya almış.
Öyle mi?
2023'te.
Evet yani çok hocam şöyle bir şey var.
Peki ayrılacak mı oradan o?
Dediğim gibi şimdi sözleşmesinin son senesi. 2026'da bitiyor. Fenerbahçe'yi bir teklif yaparsa 3 ya da 4 yıllık oyuncu burayı tercih edebilir. Arsenal de son senesi olduğu için bir gelir elde etmek isteyebilir. Yani hayal bir transfer değil, zor ama hayal bir transfer değil. Ama sadece parayla bitirebileceğiniz bir transfer de değil. Bir proje koymanız lazım oyuncunun önüne. Yani ikna kısmında bir çaba göstermeniz gerekiyor. Bazı oyunculara gidersiniz, para verip alırsınız ama Trossard öyle bir oyuncu değil. İkna etmeniz lazım Fenerbahçe'nin planına, projesine Trossard'ı. Ama dediğim gibi gelirse çok çok önemli bir katkı verir. Üçlü oynarsın, forvetin arkasına koyarsın. Dörtlü oynarsın, kanada koyarsın. İki kanadı da oynar bu arada.
Ama Arsenal'de daha çok kanatlarda oynuyordu değil mi?
Sol kanatta özellikle çok fazla oynadı.
Üstelik orada önemli bir oyuncuları da var.
Martinelli var solda ama dönem dönem onu da kesti.
Martinelli var yani inanılmaz. Onu da kesti, onun yerine oynasın.
Havertz'in ve orada Jesus'un sakatlığı sonrası 9 numarada oynadı.
Birçok maçta da orta sahada da oynadı. Orta sahada oynadı birçok.
Orta sahada oynar. Ödegaard'ın yokluğunda orta sahada oynadı. Yani dediğim gibi çok çok yönlü bir oyuncu. Çok çok iyi bir oyuncu. Ve istikrarlı. Her sezon bir maç sayısı, skor katkısı düzenlidir.
Düzenli tabelası var.
Mesela buraya gelsin minimum 12 gol, 12 asist falan yapar. Öyle bir sezon geçirir yani. Hani garanti performans alabileceğim bir oyuncu.
Kesin.
Hani para verilecekse böyle oyunculara verilmesi taraftarıyım ben kesinlikle. Umarım Fenerbahçe alır. Ama dediğim gibi kolay bir iş değil.
Şimdi sadece tabii Trossard değil, Fenerbahçe'de Asensio ilgisi de devam ediyor. Ama Asensio'ya Inter'in de bugün talip olduğu haberleri çıktı. Biraz Fenerbahçe taraftarı da Asensio mu olsun, Trossard mı olsun arada kalmış gibi.
Hiç düşünmem Trossard derim. Hiç yani belki çok daha spektaküler bir oyuncu Asensio.
Benim de fikrim o yönde.
Belki çok daha fazla taraftar çeker. Çok daha fazla forma sattırır. İzlemesi çok daha keyiflidir belki Asensio'yu. Ama Asensio size bir sezonda 40 maç yapıyorsunuz, 20'sinde üst düzey performans verir. Trossard 35'inde üst düzey performans verir.
Ya
Ha, tercih yapılacaksa ikisi arasında diyorum. İkisi de gelir belki, o başka mevzu.
şöyle bakmak lazım. Ben ikisinin de iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ya Asensio bir kere popüler olarak yani daha popüler bir oyuncu.
Tabii ki o kesin. Dedim daha fazla forma sattırır.
Piyasası daha iyi. Onun oynadığı mevki itibariyle daha farklı. Asensio'yu sıkıştığı zaman santrafor bile oynatabilirsin yani.
Ama hocam Asensio'da bak grafik hep şöyle. İniş çıkış, iniş çıkış. Trossard'da hep böyle bir istikrar var. Tüm kariyeri boyunca belki de.
Yani ama işte yaptığı işlere baktığın zaman Asensio bugüne kadar daha fazla iş yaptı gibi görünüyor piyasa.
Ama ne kadar süreyle ve istikrarlı şekilde yaptı işte.
İşte yani onu göreceli diyorum ya.
Yoksa Asensio eleştirisi değil bu arada bu.
Yok yok, ben anladım seni.
Hani tercih anlamında derim Trossard. Yoksa Asensio gelsin tabii çok büyük katkı verir.
Şimdi burada kararı verecek olan tabii ki hoca.
Hocam o zaman onu.
Hoca hangisini hakkında karar verecek ona bakmak lazım. Ha, doğru yere mi gidiyorlar, doğru adrese mi gidiyorlar oyuncu olarak? Bak ilk defa doğru. İkisi de doğru bir adres. Ömer, biz ancak böyle bir yorum yapabilirim. İkisi de doğru adres.
İkisi de olabilir ama Asensio Onur'un dediği gibi yani düşüş, çıkış, düşüş, çıkış çok farklı bir oyuncu. Bu tamamen çok güzel izah etti. Aslında Dick Kuyt'ın sol tarafı. Dick Kuyt sağ sol fark etmiyordu. Tamamen bir oyun takım oyuncusu.
Şöyle bir bakıyorum.
Takım oyuncusu ve takım oyuncusunun dışına çıkabilecek özellikleri de var yani.
Trossard biraz Onur'a benziyor.
Trossard mı?
Ben benzettim.
Yani evet biraz daha şey olsa,
Biraz andırıyor.
Silim de benziyor bu arada.
Onu görmedim.
biraz daha fizikli olman lazım ona benzemen.
Şimdi onun için bir yorum yapamam yani.
Bir de Asensio ile
Ama yüz ifadesi olarak yok, Onur fit zaten benziyor yani.
Yok Onur şeye benziyor dedim ben ona.
eyvallah.
Cem İstin'e benziyor.
O hocam yani.
Sakallarını kesince Cem İstin.
Nerede? Keseceğim hocam, söz veriyorum sana. Bir dahaki yayında.
Yani Cem İstin olacak o zaman.
Asensio ile ilgili mesela Mourinho'nun isteklerini saha içinde Trossard taktik, disiplin ve savunma anlamında da daha fazla karşılar. Hani şöyle söyleyeyim, Trossard'a daha fazla şey yaptırabilirsin saha içinde. Asensio'nun yapacakları biraz doğaçlamadır, biraz da sen bir şey yaptırabilirsin.
Takım oyununa daha iyi uyar.
Evet.
Öbürü takım oyunun dışında kendi yeteneklerini göstermek için de taktiksel oyunun dışına da çıkabilir diğeri.
Evet. Ha şöyle söyleyeyim, ben hani futbol izleyicisiyim. Bir maçlarına gideceğim. Asensio'yu mu izlemek isterim, Trossard'ı mı? Asensio'yu izlemek isterim. O ayrı bir oyuncu. Ya farklı bir şey ama transfer anlamında ve planlama anlamında tüm sezona baktığımızda kesinlikle Trossard.
Ama Trossard'ın da hani çok özel günleri olacaktır, onu söyleyelim yani.
Tabii ki hayır, bu hani biraz makine düzeninde bir oyuncu Trossard.
Evet evet.
O yüzden söylüyorum hani göz seyir zevki anlamında. Ama tabii Asensio da özel bir oyuncu. Burada şöyle bir şey var ama sanki Ömer, tüm kulüplerimiz için geçerli. Bu hani ödenen paralar tabii ayrı bir boyut ama işin tehlikeli kısmı bence şu. Büyük baskı var şimdi yönetimlerin üzerinde. Özellikle Fenerbahçe ve Beşiktaş kısmında. Hani kredi daha az. Galatasaray'da biraz daha fazla kredi var şampiyonluktan dolayı ama o da yüksek değil bu arada. Şimdi mesela iki tane oyuncu geliyor kulüplerin önüne. Bir tanesi işte 28-32 yaş bandında çok şöhretli, taraftarı heyecanlandırabilecek, ses getirebilecek yıldız oyuncu. Çok yüksek bir maaş, biraz daha düşük bonservis. Bir de farklı bir oyuncu geliyor önünüze mesela. 19-23 yaş bandı. Oyuncu genç, uzun süre size hizmet edebilecek bir oyuncu. Yüksek bonservis, biraz daha düşük maaş. Kulüpler ilk söylediğim oyuncuya gitmeye çalışıyor. Yani biraz daha taraftarın gönlünü hoş tutabilecek, biraz daha ses getirebilecek, biraz daha onlara kredi kazandırabilecek oyunculara gitmeye başladık sanki. Hani şu an oyun kulüplerimizin aldığı ya da almak istediği profillerin %80'i böyle. Belki bugün için heyecan verici isimler ama 4-5 yıla yaydığımız zaman bu işi kulüplerimizin geleceğini tehlikeye atabilecek bir transfer politikası da var sanki şu anda.